Selçuklu Belediyesi sağlık alanındaki yatırımlarına hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda Hocacihan Mahallesi'nde yapımı tamamlanan 58 nolu Aile Sağlığı Merkezi hizmet vermeye başladı. Bölge halkının sağlık ihtiyacına önemli ölçüde cevap veren merkez 15.000 kişiye sağlık hizmeti sunuyor. 3 katlı merkezde 11 personel görev yaparken günlük ortalama 300 vatandaş muayene ediliyor.
13.15.
Sağlık alanındaki yatırımlara hız kesmeden devam ettiklerini ifade eden Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı açıklamada şu görüşlere yer verdi. Hocacihan Mahallesi'nde hemşehrilerimizden gelen talepler doğrultusunda yapımına başladığımız Aile Sağlığı Merkezi'ni tamamlayarak bölge halkının hizmetine sunduk. Amacımız vatandaşlarımızın daha kaliteli ve konforlu imkanlarla sağlık hizmetine kavuşması, dedi.